Günaydın, merhabalar, merhabalar. Evet, e, güne merhaba derken biliyorsunuz ki Ay Balık Burcu seyrinde. Ayrıca akşam bir yeni ayımız var, yani yeni ay etkimiz var. E, bu etkiler devam ederken yeni bir aya giriş yapıyoruz. Balık etkileri çok yüksek. Balık Başak aksında gezegenleri olanlar bu süreçte özen göstermeleri önemli. Genel olarak baktığımızda Mart ayında böyle gökyüzü olarak devamlı değişimlerin olduğu, sizi değiştiren durumların olduğu bir ay. Ee, balık aksında olduğu için de kendi maneviyatınıza dönmenizi size her daim verebilir. Bu nedenle de yaşadığınız her konuda önce dışarıyı suçlamak, işte tartışmak ve diğer durumlardan ziyade sesli de olsa e, kendi içinize dönmeniz önemli. Kendinizin yapamadığınız belki bir şey olabilir. Burada empati kurmanız, burada bu şekilde ilerlemeniz günün etkilerini, ayın etkilerini rahatlatabilir. Bunları neden söylüyorum daha ay başlamadan? Çünkü birazcık kişilerin, yani beni de dinleyenlerin burada belki de kendilerini depresif hissedebilecekleri, belirsizlikleri çok sık fark edebilecekleri bir ay olabilir. Bu nedenle günden ziyade birazcık hem ayı hem günü anlattığımız bir video oldu. Ee, geldiğim evrenden mesajlar kartlarıma. Evrenden mesajlar kartları da bu kart bu hafta çıkmıştı diye hatırlıyorum. Fakat bir bakacağım videolarıma. Evet. Ee, anlattığım konunun aslında birazcık da diyorum ya, kartlar çok entegre geliyor ve bugün hani haftanın kartı olan böyle ruh hayvanları kartıyla da size ne anlattığını anlatan küçük bir videoda akşama doğru yayınlarım diyorum. Ee, sis, ortalık biraz sisli, belirsizlikler, bilinmeyen faktörler veya kafanızın karıştığı durumlar söz konusu olabilir. Sis kalkana kadar dikkatli ilerleyin. Yani hayatınızda belirsiz olan her konu aslında sizin ilerlerken daha temkinli gitmeniz için e, size destek olan konular. Burada farkındalık, kendinizde işte bir durup düşünmek, ben burada ne yapıyorum diyebilmek süreç içerisinde gerçekten önemli. Güzel bir gün olsun, güzel bir e, ay olsun. E, ayı hep beraber bu ayı beraber takip edelim. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.